Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Manhattan mesafe algoritmasından bahsedeceğim. Umarım vereceğim bilgiler sizin için yararlı olur. Hadi başlayalım. Manhattan mesafe algoritması bir şehirde kare şeklindeki bloklar arasında yol alarak gidilebilecek mesafeyi verir. Bir diğer deyişle bir taksi kare şeklindeki apartmanlar arasında giderek ne kadar yol alır bunu gösterir. Algoritmanın tarifinde bunu daha iyi anlayacağız. Algoritma temel olarak koordinat düzleminde iki nokta arasındaki mesafe bu noktaları birleştiren en kısa doğru parçasının uzunluğu kadardır. Analitik olarak ifade etmek gerekirse A x1 y1 ve B x2 y2 noktalar arasındaki mesafe y2 eksi y1 artı x2 eksi x1 ifadesi kadardır. Mutlak değer olmasının sebebi ise uzunluğun yani mesafenin negatif değer almamasıdır. Burada gördüğünüz iki nokta arasındaki mavi, kırmızı ve yeşil yollar en kısa yollardır ki bu da Manhattan mesafesini verir. Sayalım mesela 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pardon, ben saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Gördüğünüz gibi Manhattan mesafesinde kesinlikle çapraz yol yoktur. Sadece sağ sol ve yukarı aşağıdır. Zaten isminin Manhattan olmasının sebebi de <laughs> araştırmalarıma göre Manhattan'da sokakların, caddelerin birbirlerine dik kesişmesiymiş. Evet. C koduyla, C programıyla devam edelim. Şöyle bir şey yapalım. Önce küçükten başlayıp büyüğe gidelim. Evet, verilen programlar tüm çiftler arasındaki Manhattan mesafesinin toplamını bulmak için C programı. Driven programından başlayacak olursak önce X ve Y koordinatlarını buraya gireriz ve koordinat sayısını buluruz. Girilen koordinatları ekranda bir gösteririz ki hangi koordinatlar olduğunu görelim. Asıl önemli yer ise tüm koordinat çiftler arasındaki mesafe toplamını döndür. Asıl mesafeyi burada bulacağız. Her nokta için noktanın geri kalan mesafesini bulmak. Formülümüz zaten belliydi. Ve asıl ince noktası ise mutlak değer.
Mutlak değer olmasının en büyük sebebi ise az önce de dediğim gibi mesafe negatif olamaz. En sonunda bulduğumuz değer, yani mesafe, Manhattan mesafesi ekrana yazdırırız ve asıl karşılaştıracağımız şey ise algoritmanın zaman karmaşıklığı. Input size'ı n'e bağlı iç içe iki for döngüsü olduğu için algoritma kuadrik zamanlı çalışır. Algoritma zaman karmaşıklığı n kare. Algoritmanın zamanı n kare olarak artar. Algoritmanın zaman karmaşıklığı n çarpı n olduğundan hemen algoritmanın zaman karmaşıklığını ekrana yazdırırız. Buradaki n az önce de dediğim gibi size of girilen koordinat sayısıdır. Yani eğer iki koordinat gireceksek bu algoritmanın zaman karmaşıklığı 4'tür. 7 gireceksek 49, 10 gireceksek 100, 100 gireceksek artık siz hesap edin. Evet arkadaşlar, birkaç örnekle de gösterelim. Bakalım burada kaç tane nokta varmış. 7 tane nokta varmış ve Manhattan mesafesi 200'müş. Algoritmanın zaman karmaşıklığı 49. Dediğimiz gibi n kare 7 tane nokta var. N kareden 49 tane. Hemen koordinat sayımızı arttıralım. Mesela şöyle kısa yoldan. Bakalım kaç tane var. 13 tane nokta varmış. Gördüğünüz gibi 13'ün karesi 169 ve hesaba göre, formüldeki hesabımıza göre de Manhattan mesafesi 708'miş. Daha büyük bir şeyler yapalım. Şöyle hepsini alalım. Bakalım burada kaç tane nokta var. 26 tane nokta varmış. 26'nın karesi 676. Yani zaman karmaşıklığı 676'ymış. Girilen koordinatların Manhattan mesafesi 2832. Yani gördüğünüz gibi zaman karmaşıklığı n kare olan bir algoritma. Zaman karmaşıklığına göre kıyasladığımız zaman bunu bir bar diyagramına dönüştürdüğümüzde Şekildeki bar diyagramını elde ederiz. Hemen 3 tane değerli bu bar diyagramımızı açıklayalım. Nokta sayısı 3 olduğu zaman 9, gördüğünüz gibi fark bu kadar. 7 olduğu zaman 49, gittikçe artıyor ve 20 olduğu zaman 400 ve ara iyice açılıyor. Bunun sebebi de şöyle bir şey çizecek olursak F eşittir n kare. Yani zaman karmaşıklığı n karedir. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım sizin için verilen bilgiler yardımcı olmuştur. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.